Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz <clears throat> hoş geldiniz. Bugün ne çekiyorum? Bugün Toca Boca World 5 yıldızlı otel yapacağız, düzenleyeceğiz. O zaman hiç vakit kaybetmeden <laughs> videomuza başlayalım. Videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, canım beğeniyorsanız canımı beğenmeyi unutmayın. Hemen yeni ürünler Mecnun diyelim şuraya hemen. Dondu telefon. Ben şunu bir ayarlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz hemen. Nereye yapalım otelimizi? Bence burada olsun. Bu değil, bu değil. Heh, burada. İnşa et diyoruz. <clears throat> 3 katlı bir otel. Video bayağı uzun olacak. Hemen birinci katta başlayalım. Eğer bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız tam 5 like istiyorum. Bu video seviliyor çünkü bu seri. Evet, böyle. Hemen şuradan başlayalım. Şimdi. Burası direkt oda yapmayalım. Burası böyle işte gelenler rezervasyon hazırlanırken burada otursunlar, beklesinler. Onun için buraya bir koltuk yapalım. Şu güzelmiş. Şuraya koydum. Hatta ortaya koyayım. Yanına iki tane berjer koyalım. Ortaya da kocaman bir masa. Nerede masa var? Mutfak bölümünde. Yani bu olmaz. Yemek masası değil. Kahvelerini içerken, çaylarını içerken koymaları için bir masa. Şunu çok sevdim. Bir de halı koyalım. Halı koyalım. Güzel bir soruydu. Halı koyalım. Perde koyalım. Önce perdemiz. Perde hangisi olsun? Bu nasıl? Ay yok, bu ne be? At çöpe. Böyle değişik. Ya bu değil. Değişik değişik. Bu ne? Nereye bu? Ya yürüyün gidin ha. Şu iyiydi. Şu. Hı. Açalım. Ters oldu ama olsun. Şu, tamam. Şunu buraya koyalım. Böyle mi oldu?
Hı, tamam. Bu böyle, bu böyle, bu böyle. Tamam. Açalım şimdi. Şuraya bence bir tablo koyalım. Şu güzelmiş. Tamam. Halı serelim. Şu güzelmiş bu arada. Duvarları hiç sevmedim. Duvar. Şu. Ha, bu yer mi? Tamam, yer olsun. Mükemmel o. Yine şişmem gitti biliyorsunuz. Hı. Oo. Buranınki böyle olsun. Evet. Zemini sevmedim. No I don't. Zemin. Tüm zemin böyle olsun. Şurayı değiştirelim. Tamam. Burası da zemini yapalım önce. Zemin bu olsun. Bence duvarı iyi. Geldik yine buraya. Tamam, burası güzel. Şuraya hemen iki tane sandalye atacağım. Çok güzel olacak. Şu güzelmiş. İki tane. Ortasına da bir sehpa. Küçük böyle. Yatak odası. Çok güzel. Mükemmel. Yine bu halıdan bir tane daha koyalım. Şuraya. Pembesini de buraya koyalım. Perde perde. Perdemiz hangisiydi? Buydu değil mi? Çevir. Tane çevir. Bu da böyle. Çevir. Bakalım olmuş mu? Evet, yapabilmişim bu sefer. Şuraya da bir tablo koyalım ya da buraya televizyon koyalım. Ya da tablo koyalım. Televizyon saçma olur. Büyük, çok büyük bir tablo arıyorum. Şu çok iyi. Mükemmel. Buraya da, burada boş kaldı. Oraya da şunlardan koyalım mı?
Tamam, bakın çok güzel oldu. Bir bakalım. Köşeye de bir çiçek koyalım. Tablo olmadı. Tabloyu at. Çiçek koyduk oraya. Tamam, bakın. Buraya da küçük bir tane şunu koyalım. Çok küçük ama. Hı. Bir bakın. Burada ayrı bir oturma grubu. Burada ayrı. Burası da ayrı. Şimdi buraya bir şey yapmayacağım. Ama şuraya şunu koyarım. Değil mi? Şömine koyalım mı buraya? Şunları kaldıralım. Şunu biraz yukarı alalım. Şömine koyalım. Evet. Şimdi güzel oldu aslında. Başka ne varmış? Tamam. Ben bir şey görmüştüm. Onu arıyorum. Burada mıydı? Burada değil. Burada mı yoksa? Burada da değil ama. Burada değil. Burada da. Burada hiç değildir. Ay. Saat koyalım bir tane. Durun. Şu saati koyalım. Nereye? Resepsiyonun oraya. Resepsiyonun yalnız. Ya sen niye gittin ya? Sen bir git. Ha. Tamam. Gel gel gel. Gel. Tamam. Güzel oldu. Buraya mutfak yapalım. Buzdolabı şu çok iyi. Şuraya. Buraya da böyle bir buzdolabı. Mükemmel. Lavabo koyalım, lavabo. Bunu birazcık daha yukarı ama. Güzel oldu. Evet. Çok güzel oldu. Bir de halı.
Tamam. Dolduralım buzdolaplarını. Aa evet. Yemek şey bunlar haklı. Şimdi gördüm, bir dakika. Burası öyle mi olsun? Ya yok, boş verin arkadaşlar onu. Ay pardon, çatal bıçak yerine gelmişim. Pasta. Burası pasta dolabı olsun. Karpuz. Şeftali. Üzüm. Pizza. Bir tane daha. Zeytin. Brokoli. Yengeç. Bir pasta daha. Şöyle bir meyve tabağı. Şöyle bir şey. Onu şuraya. Ya da şuraya. Eğer bu seri beğenilirse evimizde yaparız. Ketçap, mayonez. Küçük bir pasta. Bir tane daha. Kapat. Burayı aç. Şundan. Bundan. Oo, kurabiye pastası. Ev pastası. Kurabiye evi. Dondurma. Bir pasta daha. Tamamdır. Ekmek. Yumurta. Yeter ya. Yeter arkadaşlar. Kapat. Ah. Ya şey alıyorum. Tabela. Burada mıydı? Nerede ya?
Siz biliyorsanız yorumlara lütfen lütfen yazın. Gördüm bir yerde. Ama işte nerede? Sıkıntı orada. Burada bence salonun bir yerinde. Neyse boş verin. Bura böyle oldu. Buraya da bir halı. Bir tane de şöyle. Bence birinci katı hallettik. Şuraya bir sandalye koyalım. Resepsiyon ayakta durmasın. Koltuk. Hı. Pek gözükmedi ama. Tamam. İyidir iyidir. Tamamdır. Birinci katı hallettik. Bakın. Böyle oldu. Bulaşık makinesi. İkinci kata çıkalım. İkinci kat bakalım nasıl olacak. İkinci katı var ya, mükemmel yapacağım çünkü orada odalar yapacağız. Mükemmel olacak. Ben öyle düşünüyorum. Şarjım umarım yeter. Evet şimdi. Kapan asansör. Burada giyinme dolabı var. Burası, ben bu odayı en az 20.000 liradan aşağı vermem. Duvarlarını önce bir yapalım. Yer bu olsun. Balkonun yeri mükemmel. Ama duvarı bu olsun. Evet. Şimdi yatak. Şu yatağı koyacağım. 3 kişilik bir aile. Bir de beşik. Şurayı bir açabilir miyiz? Tamam. Geldik buraya. Bir makyaj aynası ama pembe değil.
Hı. Ya da neyse, iyidir iyidir. Şöyle biz gizli bir kasa koyalım. Dolap koyalım. Burası zaten dolabım ben. Bir tane dolap yeter mi? Yeter yeter, sığdırır. Otelde de öyle. Hem de şunu koyalım. İçeri giriyor mu? Şu çıksın. Hı. Perdelik bir yer yok. Halı. Bir tane yeter. Şimdi şuraya ne yapalım? Salıncak. Ama bu güzel değil. Hem de hiç güzel değil. Salıncağı boş verin. Böyle güzel bir şey arıyorum ama yok. Bir dakika, bir tane olsun. Yanına da böyle küçücük bir sehpa. Sehpa. Evet. Şu bebek beşiğini başka bir yere koyacağım. Şuraya. Sen birazcık ortaya gel. Hı. Bebek beşiğini de burada kalsın. Kapının önünde olmaz. Aman burada kalsın, evet. Üstte bir tablo koyalım. Yok, tablo koymayalım. Raf koyalım. Belki şarj aletlerini, telefonlarını falan koyarlar. Evet. Güzel oldu. Bakın buraya makyaj malzemeleri, buraya ne bileyim istediğini koysunlar. Bu dolapta şu iki raf adam koysun. Şuraya bebeği koysun. Askıya da kendilerini alsınlar. Çok güzel. Bu odayı ben 20 binden aşağı vermem. Aa, şuraya bir şemsiye koyalım. Şemsiye neredeydi? Şuradaydı herhalde. Yok, şemsiye şuradaydı, pardon. Güzel. Küçük, böyle çok küçük bir paspas atalım. Çok küçük böyle.
Mesela şu güzelmiş. Çok küçük dedik ama. Büyük. Bu. Tamam, bu olsun. Mük. Bakın. Çok güzel oldu. Bu odayı da bitirdik. Şimdi buraya geldik. Buraya çamaşır makinesi koyacağım. Evet. Çamaşır makinesi iyidir. Şu sığsa sığmıyor. Kurutma makinesi de vardı. Şu tekli çamaşır makinesi. Yanına da kirli sepet. Burayı herkes kullanabilir. Böyle küçük bir raf istiyorum. Çok böyle. Mesela şu. Buraya da deterjan koyalım. Çamaşır deterjanı. Bir tane yeter. Bundan da. Bir tane bundan. Mük. Gerçekten. Bunu başka hiç kimse yapamaz. Yine buraya da bir. Hı. Bakın burada tamam. Bu oda en pahalı ama en pahalı oda yapacağım. 50 bin. 50 bin değil, 20-30 bin. Geldik. Burası 4 kişilik bir oda olacak. Şimdi hemen iki çift yatak. Bunu istemiyorum. Ama ondan güzel başka yok ki. Neyse o olsun. Aa evet bu daha iyi. Ay bir tane bundan yanına. Bir tane bebek yatağı şöyle ortaya. Şuraya iki tane dolap sığarsa koyacağım. Hep altın yaptık. Pembe olsun. En azından camı da kapatıyor. Perde koymayacağız. Tamam. Hatta Mük. Bakın. 2, 2, 3, 4. Bir dolap yeter. Buna verdim. İstediği gibi taşırlar. Şunu birazcık şöyle alalım. Perde koyalım ya. Perdesiz olmaz. Pembe. Yok, şöyle çevirelim. Hı. İşte. Buraya da banyo yapalım. Banyo küçük ya. Küçük, küçücük yeri bırakmışlar. Ben buna nasıl sığdırayım? Bu değil. Küvet mi koyalım, ne yapalım? Şu daha havalı. Bakıyorum. Hı. Tamam. Ama yok. Sen git. Sen ya. Tamam. Bir de kapak. Şu kapak iyi değil. Hiç beğenmedim. Şurada desenli bir tane vardı. Hı. Şuraya tuvaleti sıkıştırabilir miyim acaba? Mük. Lavabo. Pembiş bir oda oldu bu. Şimdi pembiş bir şey. Hı. Tuvalet de pembe olsun. Duvarını... Ay. Şimdi oğlum. Bir ay. Bir de küçücük bir paspas. Çok küçük. Hı. Şuranın duvarını hiç beğenmedim. Duvarını yapalım. Bu hep pembe oldu. Burayı da. Bu nasıl? Bir bakayım. Güzel. Burayı da böylece bitirdik. Neyse, öyle olsun. Bakın. Çok güzel oldu. Tuvaletin kapağını kapatalım. Güzel oldu bu arada. Bu odamızda Çamaşır makinesi de bu odaya ait. Evet, bu da böyle oldu. Burası böyle oldu. Burada ekstra balkon var. Burada da ekstra tuvalet var. Üçüncü kata çıkalım. Bakalım üçüncü kat nasıl? Belki üçüncü katı bir sonraki videoda yaparız ama bence yapalım. Bir sonraki videoda kendi evimizi yapalım. Burası bizim iş yerimiz olsun. Hadi. Şansımız. Havuz var. Burada. Tamam, burayı da hallederiz. O zaman başlayalım. Buraya temizlik malzemeleri koyalım. Bu. Şundan. Çamaşır makinesi değil. Bundan. Şu deterjandan. Şunlar bir çıksın. Sen gir. Sen köşeye. Sen üst kata. Şu deterjanlardan bol bol bol. Stok. Süpürge. Bu deterjan. Yere düşmesen iyiydi. Cam sil. Bir süpürge daha. Bir de bundan. Bu. Çöp kutusu. Gerçekten depo oldu. Adı üstünde. Tamam. Bir şey daha koyacaktım ama unuttum. Ha, ütü ütü. Mük. O bence videomuzu kapatalım. Kanalıma hala abone değilsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız videolarımı beğenmeyi unutmayın. Size çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bir sonraki videoda otelimizi komple bitiririz. Sonra otel turu yaparız. Sonra kendi evimizi yaparız. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.